Engin Polat ve Nihal Candan'ın gökyüzüne bakmasının ardından gelen ilginç teoriler. Dilan Polat ve Engin Polat'ın ardından Candan kardeşlerin de gözaltına alınması son haftaların en çok konuşulan olayı. Haklarında kara para aklama gibi pek çok suç bulunan fenomenlerin her adımları da mercek altında. Bir Twitter kullanıcısı Engin Polat ve Nihal Candan'ın gözaltına alınırken gökyüzüne bakmalarını kafaya taktı. İlginç teoriler havada uçuştu. 1 Kasım'da düzenlenen operasyonda Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 17 kişi gözaltına alınmıştı. Bu operasyonun ardından tüm gözler fenomenlerin üstüne odaklanmışken bir gözaltı haberi de Candan kardeşlerden geldi. Çok yazıldı, çok çizildi ama bir detay pek çok kişinin kafasına takıldı.